Arkadaşlar bak bana sorulan şu kısmı bir düzenleyeyim önce. Şimdi burası limit x giderken 1'e sağdan. Burası da g içerisinde f x artı 1 mi? Arkadaşlar o zaman 1'in sağındaysan bak 1'in sağındaysan x yerine git 1,1 yaz. X yerine ben 1,1 yazarsam burası g içerisinde f 1,1 artı 1. Arkadaşlar burası da g içerisinde f 2,1. Arkadaşlar 2,1 demek 2,1 demek 2'nin sağı demek değil mi? O zaman burası g f içerisinde 2'nin sağı oldu aslında. Bak şimdi 2'nin sağında f'e bakayım. Arkadaşlar 2'nin sağında f aşağıda bak grafiğim. Aşağıda ama ben 2'nin sağında aşağıya giderken arkadaşlar bak şuradan hemen çizdim. Bir tık eksi 2'nin bir tık altına gidiyorum. Yani eksi 2'nin bir tık altına gitmem demek eksi 2,1'e gitmem demek. O zaman bak burası aslında g eksi 2,1. Peki eksi 2'yi şurada sayı doğrusunda göstereyim. Eksi 2 burada. Eksi 2,1 de burada. Bak solunda değil mi? O zaman aslında burası g eksi 2'nin solu mu oldu arkadaşlar? O zaman eksi 2'nin soluna bakayım. Bak eksi 2'nin solunda g nereye gidiyor arkadaşlar? 3'e gidiyor. O zaman limitim 3'tür. Hocam burada da o zaman 3'ün biraz üstüne gidiyor diyebilirsiniz. Yani burada da 3,1'e gidiyor. 3'ün sağına gidiyor diyebilirsiniz. Ama evet 3'ün sağına gidiyor. 3'ün biraz üstüne gidiyor. 3'e çok yakın bir şey gidiyor. Limit zaten neydi? Yaklaşık değer. Onun için limitine direkt 3 derim arkadaşlar. Başka bir fonksiyon yok çünkü tekrar çalışacağım. Dedik ve geçtik.